Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine tek sıradan oluşan çıtı pıtı bir model hazırladım ve boncuklu bir model arkadaşlar. Hızlı ilerleyen bir model oldu. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalıma destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videonun sağ alt köşesinde abone ol butonuna basarsanız attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu iki rengi kullandım. Şöyle gördüğünüz gibi ipimin rengi bordo ve kullandığım boncuk da şeker pembesi arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanız ne renkse ipini o renkten seçip ve boncuğunu da sevdiğiniz renklerden oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum ve boncuklu oyaya da aynı şekilde 21 numara kullandım. Sizin eliniz 21'e yatkınsa siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim tavsiyem 22 numarayı kullanmanızdır. Ve şunu da belirttikten sonra yapımına geçeceğim arkadaşlar. Tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum. Ayrıca beyaz renkte ilerledim ben arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz ipinizin rengi ne renkse, daha doğrusu hangi renkleri tercih ediyorsanız tığlamasını da o renkle geçeceksiniz arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra hemen 6 tane boncuk bırakarak ilerleyeceğim. 6 tane boncuk kapattıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra 1, 2 ve 3 tane zincir. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. 2 kez ilerleyeceğim. 3 tane zincir çekerek yine 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane zincir arkadaşlar. Hemen modeli ters çeviriyorum ve 6 tane boncuğu ortalayacak şekilde 3 tane sağda 3 tane solda kalacak şekilde giriş yapıyorum ve tepeye bağlayacağım 11 tane zinciri. Ardından 1, 2 ve 3 tane zincir. Hemen modeli ön yüze çevirdim ve oluşturduğum bölüme sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ve şimdi 2 tane zincir, hemen giriş yaptım. Pırpır yapmaya başladım arkadaşlar. Önce 3, ardından ikişer zincir çekerek 7 tane pırpır yapıyorum. Ve 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. 7 tane pırpır yaptıktan sonra hemen tığlamada sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi tekrardan 6 tane boncuk bırakacağım arkadaşlar. Öncelikle ve 6 tane boncuğu bağladıktan sonra şöyle kapatıyorum ve hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Tığlamada sık iğne ile bağladım. Şimdi 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıyorum yeniden. Sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan 3 zincir arkadaşlar. Yine 2 kez ilerliyorum. Ve 2 kez ilerledikten sonra işlem aynı, yine 11 tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve 11. Yine aynı şekilde modeli ters çeviriyorum. 6 tane boncuğu ortalayacağım arkadaşlar. 3 sağda 3 solda kalacak şekilde giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Şimdi 1, 2 ve 3 tane zincir. Yeniden modeli ön yüze çeviriyorum ve giriş yapıyorum oluşturduğum bölüme. Sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane zincir ve giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. 2 zincir, giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. Yine 7 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. İlk 3 zincirden, ardından ikişer zincirden oluşan toplamda 7 tane pırpır yapıyorum. Ve bu 7 oldu. Şöyle 2, 4, 6 ve 7. 7 tane pırpır yaptıktan sonra yine sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yeniden öncelikle 6 tane boncuk arkadaşlar. 6 tane boncuğu kapatıyorum. Ve tekrardan sıradakine giriş yapıyorum. 6 tane boncuğu bağladıktan sonra, pardon bu arada 7 tane boncuk olmuş. 6 boncuğu bağlayıp sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladıktan sonra 3 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıyorum. 3 tane zincir çekerek 2 kez ilerliyoruz arkadaşlar. Ve bu ikinci. Tekrardan 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Modeli ters çeviriyorum. Aynı şekilde 6 tane boncuğu ortalayacağım. 3 sağda 3 solda kalacak şekilde giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra yine 3 tane zincir. Modeli ön yüze çevirdim ve oluşturduğum bölüme giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Şimdi tekrardan 7 tane pırpır yapacağım. İlk 3 zincir, ardından ikişer zincirden oluşan toplamda 7 tane pırpır. 2, ve bu 7. 7 tane pırpır yaptıktan sonra sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. 2 tane daha yapıp videoyu sonlandıracağım. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar ve kolay bir model. Evet arkadaşlar, tekrardan öncelikle 6 tane boncuk bırakıyorum. 6 boncuğu kapattıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. Aynı işlemle devam edeceğim. Ve 3 tane zincir çekerek 2 kez ilerliyorum arkadaşlar. 2 kez ilerledikten sonra yine 11 tane zincir çekiyorum. 4, 6, 8 ve 11. Ve modeli ters çevirip yine boncuğu ortalayacağım. Tepeden giriş yapıp sık iğneyle kapattıktan sonra 3 tane zincir modeli ön yüze çevirdim. Ve giriş yapıyorum oluşturduğum bölüme arkadaşlar. Sık iğneyle kapattıktan sonra şimdi 2 tane zincir çekerek yine pırpır yapmaya başladım. Toplamda 7 tane pırpır. Evet arkadaşlar, arada boncuklu modellerde paylaşacağım bu kanalımda. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 7 tane pırpır yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan 6 tane boncuk kapatarak devam edeceğim.
Boncuklu model görmek istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve 1, 2, 3 sıradakine giriş yaptım. Bunu da yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Ve 11 modeli hemen ters çevirdim. Yine aynı şekilde altı boncuğu ortaladım, giriş yaptım ve 1, 2, 3 zincir modeli ön yüze çeviriyorum. Oluşturduğum bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 2 zincir ve yine 7 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 6 ve bununla 7 tane pırpırı yapmış oldum. 7 tane pırpır yaptıktan sonra aynı şekilde sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve tekrardan 6 tane boncuk kapatarak devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi hem kolay hem zarif, hızlı ilerleyen bir model bugün sizlere hazırladığım. Ve böyle modeller görmek istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ara ara boncuklu modellerde paylaşacağım. Tabii sizler tercih ederseniz. Şöyle elimle düzeltip modelin tümünü göstermek istiyorum. Dediğim gibi gerçekten hem kolay hem zarif bir model oldu. Hızlı ilerleyen bir model. Şöyle düzeltip göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz, onu da belirteyim. Tüm oya modellerinde olduğu gibi tersten nemli bir bezle hafif bastırarak ütüleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Ve bugün ben sizlere boncuklu bir model seçtim arkadaşlar. Hem zarif hem kolay ilerleyen bir modelden oluşan bir video paylaştım arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Gerçekten modelimiz güzel durdu.
Ara ara boncuklu modeller de hazırlayacağım bundan sonra. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı bir anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.